İki yıllar.
Umarım önce sağlık, sonrasında barış, mutluluk, huzur ve hepsinden önemlisi düşük fiyatlar bizi bekler umarım inşallah.
Atatürk mutlu yıllar.
E, tüm dünyada barış, sevgi kazansın diyorum.
Dünya barışı olsun, savaşlar olmasın, çocuklar, anneler ölmesinler.
Süpersin. Tamam.
Hep mutlu olsun. Hı hı. Arkadaşlarım hep mutlu olsun, hiç ağlamasın. Onu istiyorum.
Her şeyin başı sağlık. Sağlık, huzur, mutluluk. Aç kalmasın, hasta kalmasın, fakir kalmasın.
Yani umarım mutlu oluruz ya. Umarım bu sene mutluluğu görürüz.
Mutlu olmak istiyorum. Doların düşmesini istiyorum. Güzel bir gelecek diliyorum.
Artık ülkece vatandaşlarımızın bir şey almak istediğinde daha rahat ve daha ulaşılabilir bir şekilde almasını umut ediyorum.
Dolar düşsün, ekonomi düzelsin, gerisi gelir ya.